Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çiçeksepetinde dükkan açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Bunun için başvuru formunu doldurmanız gerekiyor. Hemen başvurun seçeneğine dokunuyorsunuz. Çiçek sepetinin başvuru, pazar yeri başvuru kısmından firma bilginizi dolduruyorsunuz. Firma bilginizi başka e-ticaret sitelerine yapıyorsunuz. Onun mağazanızın linkini devam et butona basıp firma detay bilginizi, evraklarınızı yüklüyorsunuz. Başvuru durumunuzu öğrenebilir. Bu şekilde çiçeksepetinde eğer onaylanırsa rahatlıkla dükkanınızı oluşturabilir, açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.